Bu hafta öbür haftalardan çok farklı. Çünkü bu hafta hmm, bir arkadaşımızla veda edeceğiz. Sona dört kişi kalacak. Kendimi dörtlük, bu dört kişinin içinde bilmiyorum niye çok büyük, büyük konuşmayayım, belki olabilirim ama görmüyorum hakikaten. Çünkü bu hafta Azeri şarkısı okuyacağım. Gel ey seher. Bu arada bütün Azerbaycan'a buradan salamlarımı gönderirim. Onların hamısını çok sevirəm. Ee, bu hafta Azeri şarkısı söyleyeceğim. O, onun için inanmıyorum ki bu hafta e, son dörde kalacağımı e, inanmıyorum. İnşallah ki de kalmam. E, çünkü en çok sevdiğim parçalardan birini okuyacağım. E, İnşallah hakkını, parçanın hakkını çok güzel veririm. Çünkü bu parçanı e, çok e, büyük, bizim Azerbaycan çok büyük bir e, sanatkarı Polat Bülbüloğlu okudu. Burada da e, çok büyük e, bir şarkıcımız Şebnem Ferah okudu bu şarkıyı. E, İnşallah ben de bu şarkının hakkından çok güzel e, gelirim. E, arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Yine sona hepinizi çok severim. Hamıya buradan salamlar. Azerbaycan'a da çok çok salamlar.
Yapar. O öten ömrüm yeniden qaytar. Yenə bu səhər günəş dur yerə ələr. Bir təzə nağıl başlar dünya, oyan ey günəş oyan, al əlvan boyan, yoxsa bu dəniz uçar. Bir zülmət gecə dəniz qaçar. Gəl ey səhər, gəl ey səhər. Gel ey seher. Gel.